Nereden?
Kesti elimi.
Maksız onu. Olsun, şeyleri yaptıktan sonra kestim, bir şey olmaz.
Gerçekten kestin mi?
Bilmeye ki ne bilsin kız o nedir ya.
Minik bir yaralanma atlatan Şennur fındıkları çekmeye başlıyor.
Ha?
İnanamıyorum, hep dışarı çıkıyor oradan.
Ama kırık bu.
Şaduman Hanım kızımızın eli kanadığına göre siz çekebilirsiniz.
Sen ekşiliği koy buraya, şurayı şeyi al. 200 dereceyi al. 200'de pişsin.
Üste mi koyacağım onu altına?
Tabağı oraya koy. Ha?
Ekşili balık palamuttan yapılır. Bildiğimiz buğulamanın aynısı. Bol da limon sıkılır içine. Ama palamuta bağlı. Lezzetli midir? Servisi nasıl olacak? Sunumu nedir? Bunları görmem gerekiyor. Balığı sevdiğim için beğenebilirim.
Zaten balığı limonla yiyoruz. Ekşili demesindeki şey ne? Olsa, balık geldikten sonra illaki limon sıkıp ekşileyeceğiz biz onu. Zaten dün de balık yedik. Şanzıman hepsine burun kıvırdı. Ben balığı severim ama yemiyorum dedi. Ve de yediği patlattı. Kendi gününde oynadığını apaçık gösterdi.
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere gelin oldun bana damlamayısın. Atma türkü Şennur. Bunları koy hemen dolaba.
Değirmenin taşını burada kıracağım. Hiç zorlanma kaynana, bu yarışmayı alacağım.
Ha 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 ha!
Sorma Şadiman bunu da alacağım. Konuşma Şadiman bunu da alacağım. Keruk çekerim. Hop hop.
Bu arada 35 dakikanız kaldı. Daha hızlı olmalısınız. Bir tek masanız kaldı galiba.
Masamız kaldı bir de. Tamam, yağlanacak şey salatamız tamam.
Salatayı getirirken yağla. Sakın yağlama.
Tamam, başka?
O tavayı çevirecek.
Üstü pişecek daha bunun.
Tamam, altı pişecek, ne üstü?
Bakalım pırasalar istediğimiz gibi olmuş mu?
Ay yapıştı.
Eyvah! Nasıl olacak şimdi? Hay bin kunduz!
Yapıştı, ben ne yapayım? Tava yapıştırıyor. Burada benim günahım yok.
Aman tanrım!
Anne!
Ne?
Buraya gel.
Bak işte anne buraya gel.
Koşun koşun!
Anne bu yapıştırıyor ama benim günahım yok.
Ne o? Yapıştırıyor tava senin suçun ne?
Burada benim günahım yok.
Yapıştırıyorsan çevir çevir.
Nasıl olacak?
Bak nasıl olacak bak işte. Şimdi burada Şadiman'ın marifetlerine bak nasıl.
Yapamadı Şennur. Gelininizin hatası.
Bu aslında bunun şey davası getir.
Olacak mı ki öyle?
Ben yapacağım onu. Ya nerede?
Ya burada.
Dök oraya. O yavaş pişsin, sen masayı hazırlarken hemen giy.
Son anda tavanın azizliğine uğrayan Şennur neyse ki üstesinden geliyor.